Şu anda Lord Killer köşe kombosuna devam ediyor. Paletteswap zor durumda. Lord Killer ilk round'u aldı.
Round two, fight!
Bir overhead. Bir overhead daha Lord Killer'dan. Şu anda komboyu aldı derken Breaker. Palette Swap'tan. Güzel bir uppercut. Bir tane daha uppercut geldi. Şimdi komboya giriyor Palette Swap. Resetledi. Şu anda köşede Lord Killer Breaker harcıyor. Bir overhead Lord Killer'dan. Maç tam başa başa gidiyor. Lord Killer yumruk baskısıyla ilk maçını alıyor. İkinci maça karakter değiştirmiyor Paletteswap. Maçın 90. dakikada Johnny Cage yarı canını kaybetti. Şimdi tekrar Lord Killer kombolara giriyor. Şimdi bir uppercut. Johnny Cage kombolara girmekte zorlanıyor. Nedeni belki Kung Lao maçını anlayamamış olabilir ya da Lord Killer'ın oynayış tarzı. Şimdi derken Paletteswap şaşırtıcı bir şekilde beni de şaşırtıyor. İlk round'u alıyor. Lord Killer'ın overhead'leri hepsi dedi neredeyse. Şimdi bir uppercut Palette Swap'tan. Breaker geldi. İki oyuncu da kombolarına girmek için uğraşıyor. Yalnız Lord Killer'ın breaker'ı yok.
Şimdi Palette Swap zor durumda. Breaker'la kırdı. Yalnız bu ona bir şey kazandırmadı. İki barını kaybetmekten başka. Şimdi Lord Killer köşeye geçti derken Johnny Cage şimdi Lord Killer'ı köşeye alıyor. Şimdi bir breaker geldi. Lord Killer köşe komboları hakkında daha üstün görünüyor ki devamlı rakibini köşeye almaya çalışıyor. Şanssız bir an Palette Swap için. Lord Killer ikinci maçı da alıyor. Son maç Lord Killer için. Palette Swap'ın uzun bir yolu var.
Round one, fight!
Lord Killer Kung Lao'suyla oldukça etkili Palette Swap karşısında. Şimdi Palette Swap köşeye aldı derken şimdi Lord Killer kombosuna giriyor. Çok güzel bir combo, 22 hit. İki oyuncunun da breaker yok. Adil bir dövüş oluyor şu an. Şimdi Lord Killer kombosunu düşürdü. Bar harcadı şu an içinde. Lord Killer dive kick ile alıyor. Son maç puanı Lord Killer için. Palette Swap zor bir durumda. Karakterini de değiştirmedi. Johnny Cage de kararıyla devam ediyor. Yalnız bu karar ona 3-0'lık bir mağlubiyet getirilebilecek mi? Belki de getirecek. Çünkü şu an barı kalmadı Palette Swap'ın. Lord Killer şu anda komboya giriyor. Komboyu düşürdü köşede. Şimdi resetledi Palette Swap kombosunu. Köşede ağır baskıyla Lord Killer'ı alaşağı ediyor.
Round three, fight!
Palette Swap'ın uppercutları oldukça etkili. Lord Killer'ın overhead'leri olduğu gibi. Güzel bir counter dönmesiyle Lord Killer tekrar köşeye aldı Palette rakibini. Büyük bir baskı uyguluyor Lord Killer. Şimdi Breaker geldi. Yalnız zor durumda Palette Swap. Breaker yok. 2. Şu an güzel bir uppercut geldi. Overhead'i korundu Palette Swap. Şu anda zor durumda. Canı yok Palette Swap'ın. Lord Killer. Şans. Olmadı. Palette Swap 3-0'lık mağlubiyeti yaşıyor Johnny Cage'le.
Ayıp oldu yani oyun.
Şu anda Palette Swap hareketinin çıkmadığını deniyor ama Lord Killer 3-0'lık üstünlüğüyle devam ediyor.